Arkadaşlar evet, en son yaramaz yazmıştım. Onda kalmıştım. Neyse. Öyle zaten videomu görürsünüz. Neyse kapat şu sesi neyse. Kardeşimin telefon sesi yazalım. En son ya. O zaman gelişi güzel yazmışım. Şimdi güzel yazayım. Yaza. Az. Yok olmadı bu. Yaramaz. Dört de yaramaz. Bakalım hangi kedi çıkacak. Gerçekten çok yaramaz. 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 Ay dilim dolan. Bizden bu çıkarsa Allah bilir bizim sınıfta ne, neler bekliyor. Neyse. Biz öğretmeni çileden çıkartıyoruz. Aa, en tatlı kedi çıktı bu yana. Arkadaşlar bu kedi mi dağ mı? Lan. Aa bak şurada. Şöyle. Bak şu tarafta aşağıda doğru. Kedi var sanki. Bir de şu aşağı doğru kedi kuyruğu var. Neyse hiçbir şey anlamadım valla. Ondan sonra da ne çizelim? Buldum. Arkadaşlar küfür etmeyin. Ee, çünkü bunun anlamını yok. Bunu yazmıyorum. Kendi yaşımı yazayım. on beş. Arkadaşlar siz de söyleyin doğum gününüzü, yılını. Bakalım sizden hangi kedi çıkacak. Ona bakarım. Herkes doğum gününü söylesin. Gün olarak ha. Ay yaşını. Doğum gününü diyorum. Yaşını söylesin. Bakalım hangi kedi çıkacak size. Diğer videomda da tek boynuzlu, tek boynuzlu atı çizmeyi deneyeceğim. Oo, neyse. Buldum arkadaş. Bir tane sefer arkadaşımın adını çizeceğim. Yiyecek Kılıç. Yiyecek Kılıç. Yiyecek Yaşar. Bakın bundan hangi kediler çıkacak. Ay. Hiçbir şey anlamadım. Neyse bir daha. Bir şey, bir de biraz kötü yazdım. Nokta bırakılmıyor ya. Aa, sulu boyayla çizdim. O Max ikide. Aklıma geldi. He arkadaşlar. Bir de biz yaz tatilinde e, başka bir yere gideceğiz. Babamın yanına. Neyse. Oraya aa bildiğim hiç isimler çıktı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yine yetişmedi.